Yarın yokuz ama siz bizden bu bayrağı teslim alacaksınız.
Karatay Belediyesi geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu yılda Yükseköğretim Kurumları sınavına girecek Karataylı gençlerin sınav başvuru ücretlerini karşılayacak. Bu kapsamda Karatay'da on ikinci sınıf eğitimi gören öğrencilerin başvurabileceği destek ödemesinden Karatay'da ikamet edip farklı il veya ilçede on ikinci sınıf eğitimi gören öğrenciler de yararlanabilecek. yirmi yaşını geçmemiş olmak kaydıyla açık öğretim lisesi öğrencileri de bu kapsam içerisinde yer alacak.
Bizden bu bayrağı teslim alacaksınız.
Başvurular Karatay Belediyesi'nin yeni akıllı mobil uygulaması Yanıbaşımda Karatay üzerinden alınacak. Öğrenciler destekten faydalanabilmek için E-Devlet kapısı üzerinden alacakları öğrenci belgelerini, Ö S Y M üzerinden yaptıkları aday başvuru kayıt belgelerini ve yaptıkları ödemeye ait banka dekontunu Yanıbaşımda Karatay mobil uygulaması sistemi üzerindeki ilgili alanlara yükleyecek. Bu arada Yanıbaşımda Karatay mobil uygulaması dışında yüz yüze, mail, telefon ve benzeri başvuru modelleri kabul edilmeyecek. Başvuru esnasında belirtilen I B A N adresi öğrencinin kendisine ya da velisine ait olması gerekiyor. Y K S kayıt ücreti desteği için son başvuru iki bin yirmi üç yılı Y K S başvurularının son ödeme günü olan yirmi dört Mart Cuma günü olarak belirlendi. Y K S kayıt ücreti desteğine T Y T, A Y T ve Y D T oturumlarının herhangi birine, ikisine ya da üçüne kayıt yaptıran herkes başvurabilecek. Öğrenciler kayıt oldukları her oturum için destek ödemesi alabilecek. Başvuruları onaylanan öğrencilerin destek ödemeleri en geç on dört Nisan Cuma günü yatırılacak. Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılıç'a gençlerin yanında olmayı sürdürdüklerini vurgulayarak, eğitim hayatınızda sizlerin yanında olmaya, sosyal destek paketlerimizi eğitim alanında çeşitlendirip istifadenize sunmaya devam ediyoruz, dedi.
on ikinci sınıf öğrencilerimize yönelik olarak geçtiğimiz yıl Y K S için başlattığımız T Y T oturumu sınav kayıt ücreti desteğini bu yıl tüm oturumları kapsayacak şekilde genişlettik. Tek yapmanız gereken Yanıbaşımda Karatay mobil uygulamamıza kayıt olarak online işlemler içerisindeki dijital başvurular bölümünden Y K S desteği başvurunuzu yapmanız. İlgili alanda merak ettiklerinize ve sonrasındaki sürece dair gerekli bilgilendirmeler yer alıyor. Sizlere sınavlarımızda Sizlere sınavlarınızda başarılar diliyorum. Gayretiniz ve öğrenme azminiz daim olsun. Karatay Belediyesi olarak eğitim hayatınızın her aşamasında yanı başınızda olmaya devam edeceğiz. İlgili alanda merak ettiklerinize ve sonrasındaki sürece dair gerekli bilgilendirmeler yer alıyor. Sizlere sınavlarınızda başarılar diliyorum. Gayretiniz ve öğrenme azminiz daim olsun. Karatay Belediyesi olarak eğitim hayatınızın her aşamasında yanı başınızda olmaya devam edeceğiz.